Nadia Hanım.
Ezgi'cim, günaydın canım.
Günaydın. Tanıştırayım sizi bizim emniyetten arkadaşlar. Cemal ve Hakan.
Memnun oldum efendim.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Mesaidesiniz sanırım.
Evet, pankartı astığınızı gördüm de gidiyor musunuz buradan?
Gidiyorum Ezgi. Artık ne yapayım burada bilmiyorum.
Ama olur mu ya? Sizin o güler yüzünüzü görmek bile mutluluk veriyordu bana.
Teşekkür ederim kızım ama kalmam için bir sebep kalmadı ki. Buralar çok değişti. Kemal Bey için İngiltere'den geldim ben buraya. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı. E çocuğum da yok. Bir yakınım da kalmadı. E bana yer yok burada artık. Bu arada Cemal anlattığın kadar yakışıklıymış. E çok da yakışıyorsunuz.
Utandırmayın efendim.
Ben birkaç güne kadar gideceğim. Bu akşam bana yemeğe gelin, tamam mı?
Olur, geliriz tabii.
İyi. Bekliyorum sizi. Hadi kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz.
Evladım gel, anahtarı vereyim sana.
Tabii buyurun.
Ne tatlı kadınmış ya.
Evet ya, öyle vallahi. Ama üzüldüm ben gitmesine.
Sen beni kimlere anlatıyorsun?
Yürü Cemal hadi.
Merhaba Nadia Hanım.
Merhaba, buyurun.
Ben Selim Aydın. Muhsin Sarıdemir'in avukatıyım.
Muhsin Sarıdemir. Hani şu turizmci olan mı?
Ta kendisi efendim. Gazetedeki ilanınızı görmüş ve köşkü satın almak istiyor. Müsaitseniz görüşme talebini iletmeye geldim ben de.
Müsaitim canım. Buyursun gelsin.
Muhsin Bey bu aralar işten başını kaldıramıyor. Çok meşgul. O yüzden ofisinde görüşmek istiyor.
Yani bilemedim şimdi.
Ee, bir de size bir hediye gönderdi. Buyurun.
Orkide mi aldınız bana? Çok ince davranış gerçekten. Teşekkürlerimi iletirsiniz.
Ancak siz kendiniz iletseniz. E, kapıda aracımız da bekliyor. Sizi holdinge kadar götürsek. Kırmayın bizi.
İyi. Peki, siz bekleyin. Ben hazırlanıp geliyorum.
Tamam efendim.
Selim Bey, burası neresi? Nereye geldik biz?
Muhsin Bey'le görüşmeye geldik.
Nasıl yani? Burada mı Muhsin Bey?
Evet burada. Bakın kendisi de geliyor.
Kim bu adam? Ne oluyor burada, ben bir şey anlamadım.
Nasıl anlamadınız anlamadım ben. Hüseyin. Oğlum sen bence acayip benziyorsun lan Muhsin Bey'e.
Biraz andırıyorum bence.
Nereye geldim ben? Kimsiniz? Ne istiyorsunuz benden?
Sakin ol, sakin ol. Sizinle ufak bir işimiz var.
Aa!
Bravo İzzet, iyi yakaladın. İçeri alın, içeri alın.
Nadia Hanım. Allah Allah, niye açmıyor ki?
Evde değil galiba.
E, evine davet etti. İptal edecek olsa bize haber verirdi.
Ya belki unutmuştur.
Hayır canım, unutmaz. Hayatta unutmaz. Yani bana kesin haber verirdi. Ya Cemal, başına bir şey gelmiş olmasın?
Dur hemen kötüyü çağırma kızım sen de. Numarası yok mu? Arasana.
Doğru. Arıyorum hemen. Telefonu kapalı ya. Kesin bir şey oldu bak.
İmzalayacak mısın?
Hayır, imzalamıyorum.
Yok yok, böyle olmayacak bu.
Ne yapıyorsun lan manyak? Öldüreceksin lan kadını. Nadia Hanım bize lazım. He. Hala yok ben bu vekaletnameyi imzalamam derse, köşkü size vermem derse öldürün gitsin.
Vermem size köşkü. Benim evim orası. Alamayacaksınız elimden.
Beyler, duydunuz. Nadia Hanım inat ediyor. Hadi hadi eller çalışsın.
Vallahi elimde kalacak, ondan korkuyorum he.
Nadia Hanım'ı gördünüz mü?
Biz de size sormak için geldik.
Dün geceden beri arıyorum ama ulaşamıyorum. Şimdi eve de baktım. Kimse yok.
En son ne zaman konuştunuz?
Dün akşama doğru. Muhsin Sarıdemir'in avukatı gelmiş. Köşkü satın almak istiyormuş. Görüşme için avukatla birlikte gidecekmiş. Bunları söyledi.
Avukatın adını söylemedi mi peki?
Yok, söylemedi.
O zaman Muhsin'e gidiyoruz.
Ben sana imzalıyor musun diye soracağım. Sen her hayır dediğinde senin buradan bir tırnağını sökeceğim.
Yapma, yapma.
Başlayalım mı?
Yapma. O köşk bana kocamdan kaldı.
Tamam. Sen imza atıyor musun, atmıyor musun ha?
Tamam, tamam. Tamam, atacağım. Allah cezanızı versin. Ne isterseniz yapacağım.
İmzala şunu. Güzel. Nasıl? Çok zor değilmiş değil mi?
Nadia Türkan için geldik biz. Onun köşkünü satın almak istemişsiniz.
Nadia Türkan mı?
Evet. Dün avukatınız onunla görüşmeye gitmiş.
Nasıl? Benim avukatım nereye gitmiş?
Nadia Hanım'ın köşküne. Siz köşkü satın almak istiyormuşsunuz. Nadia Hanım da sizinle görüşmek için avukatla çıkmış.
Bir yanlışlık olmasın. Ben Nadia diye birini tanımıyorum. Köşküne avukat falan da göndermedim. Köşk alma niyetim de yok.
Sizin avukatınız değilse gelen adam kimdi? Yani niye sizin adınızı verdi?
Bilmiyorum.
Niye olacak? Kandırmak için. Bilinen güvenilir bir ismi kullanarak kadını kandırdılar.
Oğlum var ya, benim sayemde yırttınız lan.
İyi paraya gider mi köşk?
Gider gider.
Selim, bu karıyı ne yapacağız? Burada mı kalacak?
Oğlum ölüme bıraktık lan işte. Birkaç gün aramızdan ayrıldı, sen düşünme.
Köşkü gösteririm diye anahtarı almıştım.
Hadi her yere bakalım, belki bir şey buluruz.
En üst kata çıkıyorum.
Bu çiçek yeni alınmış.
Üst katta bir şey yok.
O sahte avukat getirmişti galiba. Dün telefonda Nadia söylemişti. Adam çok kibar falan demişti.
Nereden alındığı belli. Çiçekçiden kimin aldığını bulabiliriz.
Çiçeği alan bu adamdı.
Nakit mi ödedi?
Evet.
Tamam, şu dışarıdaki kameraya geçer misiniz?
Bir de arabada bekleyen var.
Biraz yakınlaştırır mısınız?
Ha, biraz daha yaklaştırır mısınız? Plakayı tam görmemiz lazım. Sinem, sana bir plaka vereceğim, araştır. otuz dört Gaziantep Van on yedi yirmi bir. Kiralanmış da olabilir. Her şeyine bak, tamam mı? Her şey. Sinem buldun mu?
Buldum komiserim. Araç kiralama şirketine aitmiş. Sahte isimle kiralanmış.
G P S'ten ulaşamıyor muyuz?
Devre dışı bırakmışlar.
Çocuklar, aradığımız adam İzzet Kırcan.
Abi kim bu?
Kiralama şirketinin şoförlerinden biri. Bu araç kiralandıktan sonra işe hiç gelmemiş.
Fotoğrafını göndersenize bize.
Hemen gönderiyorum.
İzzet'in telefondan da sinyal alıyoruz.
E tamam, bu arabada gördüğümüz adam işte.
Nereden geliyor sinyal?
Maslak tarafına doğru gidiyor.
Dikkatli olun çocuklar. Belli eşkal bir tip bu.
Tamam abi, siz konumu gönderin. Arda, Arda hızlan sen.
Tamam abi.
Oğlum, bize mi çalıyorlar lan bunlar?
Allah kahretsin, bizim peşimizdeler.
Nasıl buldular oğlum bunlar bizi?
Lan nasıl mı kaldı? Bas bas!
Geç önüne, kır hadi.
Tamam tamam.
Lan bas oğlum bas!
Oğlum gitsene.
İzzet niye durdun lan?
Lan dur! Dur! Polis dur! Gel lan buraya. Lan dur! Dur!
Komiserim ben bu arkadaşları tanımıyorum. Otostopla bindim ben bu arabaya.
Ulan saniyesinde sattı bizi, adama bak.
Lan konuşmayın.
Çök lan yere, çök!
Söyleyin şimdi, Nadia nerede?
Nadia kim? Nereden bileyim ben ya?
Çiçek alıp götürdüğün kadın. Orkide almışsın ya. Sen de arabada beklemişsin.
Ne arabası komiserim, ben bugün evdeydim.
Bugün mü dedim lan? Söyleyin oğlum, Nadia nerede? Ne istediniz lan kadından?
Ne yaptınız Nadia'ya? Konuş!
Bence sen söylersin nerede olduğunu.
Bilmiyorum.
Nadia Hanım?
Ambulans çağırıyorum ben. kırk beş kırk dörtten merkeze. İstinye Alev Sokağı acil ambulans
Nabzı atıyor.
Arda çöz çöz çabuk ol.
istiyorum. Çok acil.
Ambulansın hemen gelmesi lazım yoksa dayanamaz.
Yormayın kendinizi Nadia Hanım. Biz iyi olduğunuzu gördük ya, yeter bize.
Sağ olun çocuklar.
Helal olsun size. Onca işkenceye iyi dayanmışsınız.
Çok dayanamadım be oğlum. Siz kurtardınız Kemal'in mirasını.
Sizin yerinizde başkası olsaydı o adamlarla uğraşamazdı bile.
Sağ ol evladım.
Eviniz yine sizin. Yarın da taburcu oluyorsunuz.
Sayenizde çocuklar. Bakın, söz verdiniz. Gitmeden yemek yiyeceğiz, tamam mı? Her şeyi kendim yapacağım.
Dört gözle bekliyoruz.